Anadolu'nun ücra bir köşesinde bir köy vardı. Türkiye Cumhuriyeti henüz genç bir devletti. Yeni kurulmuştu. Tarım arazileri çok genişti ancak bugünkü gibi modern tarım aletleri yoktu. Çiftçiler sadece biçebileceği kadar tarım arazisi ekiyordu. Kalan kısımlarda ise küçükbaş ve büyükbaş hayvan sürüleri otlanıyordu. O kadar çok koyun sürüsü vardı ki uzaktan bakıldığında dağlar ve yeryüzü hareket ediyor gibi görünüyordu. Tabii bu kadar büyük koyun sürüsü üzerinde hak iddia eden kurt ve kurt sürüleri vardı. O yörede çoban köpeği diye bir şey bilinmezdi. Evet, kulağa hoş gelmiyor. Hatta garip geliyor. Ama o zaman ulaşım zordu. Denizlerden bir haber yaşayan insanlar bile vardı. Çoban köpeğini bilmemek gayet doğaldı. Ve kurtlar o bölgede o kadar terör estiriyordu ki gün geçtikçe sayıları arttı. Farklı kurt sürüleri bu bölgeye taşındı. Hatta kendi aralarında kavga bile ediyorlardı. Bu bereketli bölgeye sahip olabilmek için. Küçükbaş hayvan yetiştiricileri uzaklardan kavgalarını izliyordu. Ürkütücü sesler geliyordu. Köylülerde bugünkü gibi uzun menzilli silahlar yoktu. En fazla kurtları yaralayabilecek kadar ağır kullanabilecekleri silahlar vardı. Bu silahlar işe yaramak yerine kurtları daha da kindarlaştırıyor, daha da saldırganlaştırıyordu. Yöredeki tüm köylüler birleşip jandarmadan yardım istemişlerdi. Ama uçsuz bucaksız çorak arazide kurt sürüsü aramak, samanlıkta iğne aramaktan farksızdı. Üstelik bu iğne sürekli yer değiştiriyordu. Sonunda bölgeyi büyük bir kurt sürüsü kapmıştı. Diğer kurt sürülerinden çok daha büyüktü. Küçük kurt sürüleri en azından bilinen kötülerdi. Bunlar hiç bilinmiyordu. Ölümcül birer av uzmanlarıydı. Dikkatlerin dağıldığı her anı istismar edip koyun sürülerini telef ediyorlardı. O kadar kindarlardı ki yiyebileceklerinden çok daha fazlasını öldürüyorlardı. Artık bölgedeki insanlar kurtlara canavar demeye başladı. Kurtların dünyasında öldürmek hayatta kalmak demekti. İşin tuhaf kısmı bu kurt sürüsünün başında bir erkek yoktu ve genç kurtların cazibesine katılan iri, büyük cüsseli bir kurt gelmişti. Gücünün zirvesinde bir kurt idi. Anlatılanlara göre bir koyunu ağzına alıp koşarak gidebiliyordu. Sürüdeki eşeği yemişliği, atlara bile saldırmışlığı vardı. Çok profesyonel bir hırsızdı. Ayrıca kana susamış seri bir katildi ve en tuhafı da insanlardan ürkmüyor ve korkmuyordu. Genelde saldırıcıları küçük, ortakçı, ayakçı kurtlar yapıyordu. Bu arkada sadece sürüyü gözetiyordu. Bundan cesaret alan genç kurtlar daha da ölümcül oluyordu. Artık bu kurtların saldırılarına direnemeyen köylüler yavaş yavaş hayvancılığı bırakmaya başlamışlardı. Bırakmalarına rağmen yine de devam ettiren birçok kişi bugünkü koyun sürülerinden çok daha büyük sürüler besliyordu. Çünkü o zamanki tek geçim kaynağı küçükbaş hayvancılıktı.
Günler günleri, aylar ayları kovalıyordu. Kurtlar zaman zaman gözlerden kaybolsa da tekrardan geliyorlardı. Kurtların arasında sürü liderliği kavgası başlamış. Büyük kurt genç kurtları sürüden atmış ve o kurtlar kendi sürülerini kurmuşlardı. Artık işler iyice bir çıkılmaz hal almıştı. Bir değil birden fazla kurt sürüsü vardı. Ve günlerden bir gün köyde genç bir çocuk köyün ağasıyla konuştu. En çok koyun besleyen adamla. Askerliğini Konya'da yaptığını ve o yörede kurtlar kadar büyük köpeklerin olduğunu ve bu köpeklerin çok güçlü olduklarını, kurt ve diğer yabani vahşi hayvanların saldırısını bertaraf etmek için kullanıldığını köyün ağasına bildirdi. Eğer tren parasını karşılarsa Konya'ya tekrardan gideceğini ve bir çift köpek alıp geleceğini söyledi. Ağa pek inanmış gibi yapsa da şüphelerine rağmen bu teklifi geri çevirmedi. Genç adam söylediği gibi Konya'ya gitti. O zamanlar araba herkeste yoktu. At arabası dahi lüks sayılıyordu. Ve bu genç adam trenle Konya'ya gitti. Ve genç adam Konya yöresinde uzun süre büyük, iri, dev bir köpek aradı. Yolu en son Aksaray'a düştü. Bugün Aksaray'ın değil ama Ankara'ya bağlı olan Şerefli Koçhisar ilçesi o zaman Aksaray'a bağlıydı. Yolu oraya düştü. O yörede yine küçükbaş hayvancılık yapılıyor ve her hayvan sürüsünde muhakkak en az 3 tane büyük köpek bulunuyordu ve bu köpekler koyun rengindeydiler. Kirli beyazları vardı. O zamanlar Malaklı, Akbaş, Kangal diye bir cins bilinmiyordu. Popüler bir adı vardı köpeğin, Davar köpeği. Ve hiç kimse köpeğine isim vermiyordu. Herkes köpeğine Karabaş diyordu. Genç adamın yolu ilçenin ücra bir köşesinde bulunan bir köye düştü. İsmail Çavuş Çelik adında bir adamla tanıştı. Adam o yöredeki en büyük, en iri ve en mükemmel birinci sınıf köpekleri besliyordu. Ve İsmail Çavuş Çelik'te çok iri bir köpek vardı ama kesinlikle onu hiçbir şekilde satmıyordu. Çünkü o hayvanların sigortasıydı. Hiçbir ücret talep etmeden genç adama bu köpekten bir çift yavru vereceğini söyledi. Durumu izah eden gence bu köpeklerin nasıl beslenileceğini en ince ayrıntısına kadar anlattı. Genç adam yavruyu aldığı gibi hemen köyüne gitmek istedi. Ancak yolda giderken dişi rahatsızlandı ve öldü. Ancak erkek köpek gayet sağlıklıydı, 3 aylıktı. Bu erkek köpeğin yavrunun babası, çoğu meydanlarda görmüş olduğunuz köpeklerin atası olan kör köpeğin de atasıydı. Hatta ve hatta bugün ırksallaşmış kabul edilecek dereceye gelen güdük soyunun da ilk baş halkasıydı. Genç adam köyüne vardığında yavruyla birlikte ağayla tanıştırdı yavruyu.
Yavru sürüdeki ilk gününü geçirdi. 3 aylık bir yavruydu. Ancak kanında vardı, her şeyi biliyordu, hissiyatlıydı. Kurtların kokusunu alıyor, değişik triplere giriyor. Çobanlar o bölgeye götürmemesi için elinden geleni yapıyordu. Herhangi bir saldırıya karşı koyacak kadar büyük değildi, tedirgindi ancak muhakkak ve muhakkak havlamasını ihmal etmiyordu. Cesaret abidesiydi. Birkaç ay geçti, büyüdü. Gün geçtikçe daha da tecrübelenmeye başladı. 8 aylık olduğunda görenleri şaşırtacak kadar büyüklüğe ulaşmıştı ama daha da büyüyecek. Köylülerden biri 2 yaşında dişi bir kangal getirmişti. Sivas'tan bir köpek. Ömrünü sürülerin içinde geçirmiş, 2 yaşında tecrübeli bir dişiydi. Çok hissiyatlıydı ve bu yavruyu eğitmede gayet başarılıydı. Bütün bildiklerini yavruya öğretiyor, yavru da öğrenmek için elinden geleni yapıyordu. Ancak ortada çok tuhaf bir durum vardı. Sadece iki köpek yüzünden insanlar ne kurtların geldiğini ne de gittiğini görüyordu. Köpeklerin bu derece etkili olduğunu düşünüyorlardı. Ancak bilmedikleri bir şey vardı. Yakın zamanda bir salgın çıkmıştı. Bölgedeki bütün kurtlar salgın yüzünden çoğu hayatını kaybetmiş, çoğu da bölgeyi terk etmişti. Büyük bir sessizlik hakimdi. Ama bu tekrardan gelmeyecekler anlamına gelmiyordu. Köpekler kurtları uzaktan görüyor ama hiçbir savaş çıkmıyordu. Artık zaman ilerlemişti. Köpek olgun 2 yaşına gelmişti. Dişiyle eşleşmiş, birçok yavrusu bekleniyordu. Doğan yavrular diğer civar köylere dağıtıldı. Köpek 2 yaşına geldiğinde o kadar irileşmişti ki çok kalın bir sırtı, devasa kafası, geniş bir döşü vardı. Ancak bu iriliğe rağmen çok çevik bir köpekti. Sahibine karşı suratı yumuşak ama yabancılara karşı sert bir bakışı vardı. Kurtları gördüğünde ise adeta yüzünden korku akıyordu. Korku derken korkutucu bir sima. Ve beklenen olmaya başlamıştı bir kış akşamı. Yiyecek sıkıntısı bulmakta zorluk çeken kurtlar köye saldırdı. Koyunlar olmayınca direkt kurtların hedefi köpeklerdi. Gözü karaydı kurtların, hiçbir şeyden korkmuyorlardı. Ancak bu köpek diğer köpeklere benzemediği için kurtları tedirgin ediyordu. Bu köpeğin olmadığını düşünerek bir gün köye saldıran kurtlar dişi bir köpeği orada yere yıktılar. Tam onu yiyecekken erkek köpek 3 kurdun arasına girip bir tanesini telef etti. Ama yine de kurt kaçmayı başardı. Ertesi gün tekrardan gelir diye düşünülen kurtlar ertesi günü bekleyemedi. İntikam için tekrardan geldiler. Sürekli o bölgede terör estiren kurtlar çekimser davranıyordu. Kalabalık olmalarına rağmen 2 tane köpekten tedirgin oluyorlardı. Ancak köpeklerin sabit yerini ezberleyen kurtlar bu saldırıları zaman zaman sürekli tekrarlayarak büyük hata yaptılar. Çünkü köpekler kurtların savaş taktiğini yavaş yavaş çözmeye başlamıştı. Tuzaklarına düşmüyorlardı. Bazı savaşlar sabahlara kadar sürüyor.
Kurtlar ve köpekler ağır yaralanıyordu. Köpek sayısı artık köyde artmaya başlamıştı. Kurt sürüleri ve köpek sürüleri birbirlerine giriyordu. Köylüler uzaktan sesleri duyuyor ama yanaşamıyorlardı. Bugünkü gibi gelişmiş ışıklandırma yoktu. Henüz elektrik Anadolu'nun çoğu yerinde bulunmuyordu. Karanlıkta ne olacağı belli değildi. Ancak sadece korkutucu sesler geliyordu. Ve beklenmeyen, istenmeyen bir sürpriz olmuştu. O dev iri kurt köye tekrardan gelmişti. Sapsarı, kehribar sarısı gözleri vardı. Uzun bacakları, kalın kürkü ve özgüvenli korkunç bir suratı vardı. Yürüyüşü bile gerçekten korkutmaya yetiyordu. Çünkü bu kurt insanlardan bile korkmuyordu. Bir hafta boyunca uzaktan köyü izledi ve sınadı. Ezeli rakibi bu büyük köpeği aradan çıkartmak ve tekrardan kontrolü sağlamak istiyordu. Bir gün dağın eteğine geldi. Köpek de doğduğu günden beri sanki bu anı bekliyormuşçasına yuvasından çıktığı gibi kurda doğru koştu. Ama kurt kurnazdı. İnsanların olmadığı bir yere doğru kaçtı. İnsanların olmadığı bir yerde köpeği boğmak istiyordu. Uzun bir süre köpeğin gelmesini bekledi. Uzaktan küçük gördüğü köpek yaklaştıkça büyüyünce kurt korkmaya başladı. Ve kaçmaya başladı. İnanılmaz uzunlukta bir koşuydu. Kurt gücünün zirvesinde bir köpekle birazdan boğuşacaktı. Etrafında daireler çizerek kaçmaya başladı. Köpeği yormak istiyordu. Köpek çevikti, güçlüydü evet ama kurt kadar uzun mesafe koşucusu değildi. Köyün zirvesinde bir boğuş başladı. Ayın ışığı vuruyordu. Her şey net görünüyordu. İnsanlar yaklaşmaya korkuyordu. Ama heyecanına yenik düşenler koşmaya başladı. Köpek daha da bir cesaret aldı. Kurdu boğmaya başladı. Kurt insanlar da gelince tedirginleşti. Ve köpek insanların tezahüratıyla birlikte köpeği daha da çok neşelendiren insanlar kurdun üstüne saldılar. Ve köpek kurdu kovalamaya başladı. Köpek de kurt da insanlardan daha hızlıydı. Artık ikisinin de koşuşları insanların görüş mesafesinden çıkmıştı. Ne köpek görünüyor ne kurt görünüyordu. Uzun bir kovalamaca başlamıştı. Düzlükte kaybolmuşlardı. 24 saat geçmişti. Köpekten bir ses seda yoktu. İzlerini sürseler de 30 kilometre boyunca bir şey bulamadılar. Daha da yürümeye devam ettiler. Aradan belli bir zaman geçince köylüler at arabasıyla birlikte kurt ve köpeği aramaya koyuldular. Civar köylere sızdılar. Kovalamaca o kadar uzun sürmüştü ki 80 kilometre ötedeki farklı şehrin köylerinde bu köpeği ve kurdu görenler vardı. Ve bir köylü onlara kurdun ve köpeğin geçtiği muhiti gösterdi. Ve üzücü bir olayla karşılaştılar. Hem köpeği hem kurdu orada ölü buldular. Kurdun bağırsakları dışarı çıkmış, gırtlağı parçalanmıştı. Nefes borusu dışarıdaydı. Köpeğin ayağı kırılmıştı. Köpek orada kurdu öldürdükten sonra çatlamış, hayatını kaybetmişti, çürümüştü.
Kurdu öldürmüştü ancak kendi de yorgun bir şekilde ölümüne teslim olmuştu. Kurt köpekten daha büyüktü ama köpek o kadar iriydi ki insanlar onu arabaya yükleyemedi. O kadar ağırdı ki 4-5 kişi at arabasına yüklediler. Kurdu da orada bırakıp gittiler. Ve bu köpeğin soyundan gelen köpekler bugün çoğu meydanda, piyasada gördüğünüz köpeklerin atalarıydı. Anadolu Aslanı'nın hikayesi burada başlamıştı ve yıllarca devam edecek.